Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size sözleşmeler nasıl olunur? Bununla ilgili güzel bir video hazırladım. Bunu sonuna kadar izlerseniz siz de hem sözleşmeli er şartlarını hem de nasıl olabileceğinizle ilgili kabaca fikir sahibi olmuş olursunuz. Şimdi gelelim sözleşmeler nasıl olunur? Öncelikle sözleşmeler sadece kara, hava ve deniz kuvvetleri komutanlıklarında var. Yani sahil güvenlik komutanlığı ve jandarmada yok arkadaşlar. Haliyle eğer siz sözleşmeler olacaksanız bu üç kuvvetten birine başvuru yapacaksınız. Başvurular zaten açıldığında Milli Savunma Bakanlığı'nın pertem sitesinde bir duyuru yayınlanıyor ve sizden başvuru yapmanızı istiyorlar. Başvuru yapıyorsunuz ve ona göre mülakat, spor vesaire gidiyorsunuz. Onlardan da geçerseniz sözleşmeler oluyorsunuz. Ben şimdi size şunu anlatacağım bu videoda. Siz sözleşmeler olabilir misiniz? Bu şartları taşıyor musunuz? Size şimdiden bunun kontrol edebileceğiniz bir mekanizma, bir form kurduk biz. Bunun üzerinden kendinizi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sözleşmeler olup olamayacağınızı buradan tespit edebilirsiniz. Şimdi bu forma nereden ulaşacağız? Ona gelecek olursak askeribirlikler.com internet sitemiz bu arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi menüler var. Bu menülerde hesaplamalar kısmı var. Bu hesaplamalarda aday değerlendirme puanı hesaplama. Bu bölüme girdiğinizde arkadaşlar bu şekilde bir ekrana geleceksiniz. Bu ekranda ister şu tüm başvuru kontrolleri kısmında sözleşmeli eri bulup ona tıklayabilirsiniz. Ya da biraz aşağıya indiğinizde arkadaşlar yine burada da sözleşmeli er alımları gördüğünüz gibi burada tıklamanız gereken buton burası arkadaşlar. Başvuru şartlarını kontrol et. Buna tıkladığınız vakit sizi şu şekilde bir kontrol formuna götürüyor arkadaşlar. Şimdi siz öncelikle bu formu doldurarak bir örnek doldurma yapalım ve bakalım başvuru yapıp yapamayacağımızı görelim. Şimdi 2022 yılında mı 2023 yılında mı başvuracaksınız? Diyelim ki 2023 yılında sözleşmeler olmak istiyorum ve olabilir miyim? Bunu kontrol edeceğiz. Başvuru yılımızı seçtik. İleri tuşuna bastığımızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mısınız? Evet. İsterseniz, eğer değilseniz hayır seçebiliyorsunuz. İleri diyorum. Mezuniyet durumunuzu seçiniz diyor. Burada mezuniyet durumunuzu seçiyorsunuz. Diyelim ki ben ilköğretim seçtim. İlk öğretim mezunuyum ve sözleşmeler olup olamayacağımı öğrenmek istiyorum. Doğum yılınızı seçiniz. Burada doğum yılınızı seçin arkadaşlar. Mesela ben 2000 doğumlu biri olayım arkadaşlar. Şöyle 2000 doğumlu kendimi seçmeye çalışacağım. Bir dakika.
Evet, 2000 doğumlu, 1 Ocak 2000 doğumlu olduğumu varsayıyorum. Cinsiyetinizi erkek kadın seçiyorsunuz arkadaşlar. Ona göre devam ediyoruz. Boyumuzu girelim. Diyelim ki 1.79'a, yani 179 santim ve 70-80 kilo olduğumuzu varsayalım. 80 kilo. Değerlerimi girdim, boy kilo değerimi. Ondan sonra da şunu bir okuyalım. Sivil ve askeri okullarda herhangi bir nedenle çıkarılmamış olmak, her ne sebeple olursa olsun Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarılmamış olmak. Bu şartlar size uyuyorsa evet diyorsunuz. Eğer uymuyorsa bunlardan birini daha önce mesela diyelim ki Türk Silahlı Kuvvetleri'ne girdiniz ve çıkarıldınız. Eğer girdiniz çıkarıldıysanız buna hayır demeniz lazım. Evet diyorum. Yani ben bu şartlara uyuyorum diyorum. Devam ediyorum. Adli sicil durumunuzu kontrol ediyorsunuz. Buradakileri okuyun. Bunlara uyup uymadığınıza bakın ve uyuyorsanız evet'i işaretleyin. Devam ediyorum. Yıkıcı bölücü faaliyetlere katıldınız mı? Bunu da okuyun arkadaşlar aşağıya kadar. Eğer bunlardan birini kapsıyorsanız hayır demeniz lazım. Ama bunları kapsamıyorsanız yukarıdaki şartlara uyuyor musunuz? Evet uyuyorum deyip en son kontrol et. Bu tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi tebrikler, 2023 yılında sözleşmeli alımlarına başvuru yapabilirsiniz. Yani doğum tarihiniz uyuyor, boyunuz, kilonuz uyuyor, cinsiyetiniz uyuyor gibi kendinizi kontrol edebiliyorsunuz. Yeniden kendinizi tekrar bir kontrol etmek isterseniz şurada tekrar kontrol et butonuna tıklayarak tekrar yeniden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kendi durumunuzu bir kontrol edip 2023 yılında girip girmeyeceğinizi görebilirsiniz. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.